Ateş oldum yandım sana. Beni ara sıra kollarının arasına sar. Beni ara sıra.
Bu yıl üçüncüsü gerçekleştirilen U on bir U on iki Futbol Şenlik Ligi'ne öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Çok teşekkür ediyorum. Ve üçüncü olan takımımız Altın Çocuklar takımı. Kocaman alkışlarla kendilerini sahneye alıyoruz.
Evet, oraya geçiyorum. Kısa boylar önde, uzunlar arkada.
Evet sayın velilerim, kocaman bir alkış hak etti sanırım çocuklarımız. Çok teşekkür ediyoruz takımlarımıza.
Herkes baksın buraya.
E, her sene artarak e, daha fazla takımın katılması sağlanıyor. Bu sene e, merkez e, ilçelerimizin hepsi, il merkezimiz Tarsus, Silifke ve Erdemli toplam üç bin sporcu ailelerle beraber e, bu şenliğimize e, katıldılar. Ben hepsine çok çok teşekkür ediyorum. Çocuklarımızın inşallah e, gelecekte buradan çok ciddi yıldızlar çıkacak. Ben ondan da eminim. Çok iyi futbolcularımız var kendileri içerisinde. Ben e, öncelikle Amatör Spor Kulüpleri Federasyonu'na, Futbol Federasyonu'na, tüm katılımcıların hepsine çok çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ediyoruz.
Yaklaşık bir aydır yüz kırk yedi takımımız e, dört ilçede, yani merkez ilçeler Mersin'de olmak üzere Tarsus, Silifke, Erdemli yaklaşık yüz kırk yedi takım ve üç bin sporcunun iştirakiyle çok güzel bir turnuva gerçekleşti. E, bu zaten adı üzerinde şenlik ligi. Aslında bunu kaybeden olmaz. E, kazanan hepimiziz burada. Önümüzdeki yıllarda daha büyük katılımlarla daha güzel, e, bir organizasyon olmasını diliyorum. Hepinizin emeğine sağlık.
Büyükşehir Belediye'miz sağ olsun bu ilki başlattı yine. iki yüz tane sağlık çantası yaptırdı. Bunu da kulüplerimize hediye olarak verecekler. Sayın Vahap Başkanımın bir sloganı vardı. Memnuniyetle Mersin diyordu. Biz de memnuniyetle spor diyorum. Şahsım federasyonum adına saygılarımı sunuyorum.
Üçüncü yıldır burada bu organizasyona katılıyoruz. Başta Büyükşehir Belediye Başkanımız Vahap Seçer'e sağladığı imkanlardan dolayı çok teşekkür ediyoruz. Onun dışında, başkanımın dışında burada e, Büyükşehir Belediyesi'nin çok değerli hocaları ilk günden son güne kadar bütün ihtiyaçlarımıza koştular. Her konuda bize yardımcı oldular. Soğuk suyumuzdan tutun saha imkanlarına kadar, seyyar tuvaletimize kadar çok e, yardımcı oldular. Büyükşehir bu konuda elinden geleni sonuna kadar yapıyor.
Gurur duyuyorum. Güzel şeyler. Futbolla uğraşması. Okulunda da başarılı. Onun için çok sevinçliyiz. Çok beğendik. Daha çok iç içe oluyorlar sporla. Ee, okullarını daha çok seviyorlar. Sorumluluk taşıyorlar. Güzel yani.
E, herhalde yani gururlanmak olmaz mı? Yani bütün e, çocuklar nasıl e, gururlandıysa biz de velileri olarak öyle gururlandık. Zaten bir yıldır buna hazırlanıyorlardı. Başardılar. Hepsini tebrik ediyorum çocukların, ayrı ayrı gözlerinden öpüyorum. Şeyi, organizasyonu yapanlara da teşekkür ediyorum.
Mutluyum. Takımımız için çok güzel bir başarı. Ee, bence bu e, turnuva çok güzeldi. Yani herkes için çok yararlıydı. Herkese yani sporla buluşturdu. Çok iyiydi. Yani iki günde bir maç yapıyorum. Yani gidip sokakta maç yapacağım ama gelirim burada iki günde bir lig maçı yaparım. Daha güzel. Çok iyi bir yani turnuva olmuş. Bu, bu sürede çok geliştim.
Çok güzel bir duygu. Birinci olduk. Diğer rakiplerimizin önünde tamamladık. Gelecek sene de bunu yapmak istiyoruz. Güzel geçti. Herkesi yendik. Namağlup bir şekilde tamamladık. Güzeldi. Geçen sene U on ikideydik. O da güzel bir başarı elde etmiştik. İkinci olmuştuk. Her sene daha da üstüne koyarak devam ediyorlar. Her şey için teşekkürler.
Benim için çok iyi, takım arkadaşlarımı da tebrik ediyorum. Çok iyi performans gösterdik. Ee, onlar olmasaydı kazanamayabilirdik. Çok iyi performans gösterdik. Namağlup bitirdik.
Ödülünü takdim etmek üzere Vedat Uzunbağ.
E, miniklerin çok güzel bir on on bir yaş grubu e, turnuvası yapıldı. Bu futbol turnuvasını Amatör Spor Kulüpleri Federasyonu ve Büyükşehir Belediye'miz işbirliği içerisinde tertipledi. Bugün de kupa ve madalya töreni var. Ee, Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Vahap Seçer sporun her türlü dallarında bilhassa gençlerin, çocukların e, her zaman yanında olmuştur. Bugün de onlardan bir günü yaşıyoruz. Çocuklarımıza başarılar diliyoruz.